Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu görsel dersimizde Silverlight dört ile beraber gelen, dört beta ile beraber gelen yeni özelliklerden biri olan webcam erişimine göz atacağız. Ee, kullanıcı tarafında e, webcamleri nasıl yakalarız? Ee, uygun bir webcam'i seçip görüntüyü nasıl alıp e, kullanıcıya gösterebiliriz? Ve sonrasında da bu görüntüden e, bir kare, bir fotoğraf aslında nasıl çekeriz? Ve o fotoğrafı nasıl elde, elde ederiz gibi e, bir senaryo uyguluyor olacağız. O nedenle ben şöyle geri çıkayım. Visual Studio'dan bir instance açıp sonrasında da yeni bir Silverlight projesi yaratalım. New Project diyorum ve yeni bir Silverlight projesi alıyorum. Dediğim gibi ilk başta e, şey deneyeceğiz. Hani bütün e, sistemde tabii benim şu an kullandığım bilgisayarda tek bir kamera var ama e, hem bütün kameraların bir listesini alabilirsiniz. Aynı şekilde mikrofon için de geçerli bunlar ama biz mikrofonla ilgili bir örnek yapmayacağız bu dersimizde. E, bütün kameraları alabilirsiniz ve kameraların tabii ki farklı e, ayarları da var. Hani hangi çözünürlüklerde, hangi e, işte kaç F P S'le e, kayıt alabiliyorlar gibi bütün bu detayların e, konfigürasyon ayarlarını bir nasıl alabileceğimize bakalım. E, sonrasında tabii tavsiye edilen, her kameranın default bir tavsiye edilen ayarı da var. Biz o ayarı kullanarak ilerleyeceğiz. Fakat hani diğer ayarlara da nasıl ulaşılabildiğini görmek e, adına e, ufak bir örnek yapalım. E, şöyle bir data grid hemen alıp atacağım. Çünkü bu data grid içerisinde göstereceğim. E, sistemde kaç tane kamera var, bu kameraların ayarları, e, hangi çözünürlüklerde, hangi hızla kayıt yapabiliyorlar vesaire gibi ayarları da e, bu grid üzerinde bir hani Excel'miş gibi e, göstermeye çalışacağız. Şöyle hemen ortaya alayım. Tabii bu e, grid'e bir de isim verelim yine. Evet, şimdilik bu kadar. Şimdi arka tarafa e, geçiyorum. Kameraların ayarlarını almak için main page'in loaded'ında e, ilerliyor olacağım. İsterseniz şöyle bir değişken tanımlayalım ilk başta. Bütün kameraları bir kere buraya e, alalım. Ee, şöyle yapacağız. Capture Device Configuration adında bir e, sınıfımız var ve bu sınıf altına baktığınızda e, Get Available Audio Capture Devices, Get Available Video Capture Devices ve e, birkaç seçenek daha görüyorsunuz burada. E, bu seçeneklerden bahsedecek olursak e, ses ve video verebilecek cihazların, e, geçerli cihazların listesini vermek için kullanabileceğimiz iki metot var. Get Available Video ve Audio Capture Devices bunu yapıyor. E, Get Default dediğimizde varsayılan video yakalama aracını veya varsayılan ses yakalama aracını ver. Diğer iki tanesine birazdan değineceğiz ama isterseniz bahsedeyim. Tabii biz şimdi listesini alacağımız için sorun yok ama ileride e, Video yakalamaya veya ses yakalamaya kalktığımızda kullanıcıdan izin almamız gerekiyor. Çünkü bir Silverlight uygulaması kendi kendine gidip e, makinedeki kameraya ulaşamaz. Yani ulaşması da hoş olmaz. Düşünün, yani bir web sitesine girmişsiniz, bir anda sizin görüntünüzü alabiliyor. İzin vermiş olmanız lazım. İzin verilip verilmediğini Allow Device Access'ten öğrenebiliyoruz. İzin istemek için de Request Device Access'i kullanabiliyoruz. Biz böyle programatik olarak izin istiyoruz. Silverlight Runtime kendisi farklı bir diyalog çıkartıyor. Kullanıcı ona OK dediğinde bize geriye e, izin vermiş oluyor sonuç itibariyle. Biz sadece buna programatik olarak e, kontrol edebiliyoruz. Şimdi bizim burada yapacağımız tabii ki Get Available Video Capture, Capture Devices e, diyeceğim. Ve geriye ne döndürdüğüne de bakarsak aslında bir collection döndürüyor. Collection içerisinde de e, tekrar üzerine geleyim. Video Capture Device'lar e, var. Şimdi biz bunları gösterilebilir bir şekilde grid'de oluşturacak olursak eğer, örneğin nelerini göstermek istiyorum. Onun için ufak bir entity yaratayım şurada. E, kameranın birincisi, ups, böyle uzun uzun yazmayalım property'leri. E, kısadan yazalım. E, adı e, olsun string olarak, değil mi? Bir adını gösterelim. E, ondan sonra e, şeyi olsun. E, detayları olsun. O da string olsun. E, bu kadarı yeterli olabilir şimdi. Hani kameranın detaylarından kastım hangi çözünürlükte vesaire de falan filan kayıt yapabiliyor e, gibi e, bir ayar olsun. Bu nesnelerden yaratıp e, aslında otomatik olarak bizim grid'e bağlayabiliriz. MyGrid item source diyorum. E, from inc in diyerek bir LINQ query'si başlatıyorum. Kameralara sorgu atacağım. Her kameranın kendi içinde bir de supported, desteklenen ayarlar, desteklenen çözünürlük gibi bir listesi var. Onunla da bir query atmak istiyorum. O yüzden şöyle bir LINQ query'me devam edeceğim. Inc'in içerisindeki, bakın burada bakıldığında supported formats diye bir seçenek var. Ona da query atacağım. Ve hemen select'imi seçiyorum. Yeni bir tane kamera select edeceğim. E, ve bunların özellikleri de ups, nerelerden gelecek? İşte adı. E, adı kameranın kendisinden doğrudan gelmek zorunda. Friendly name'i e, alalım. E, detayı ise e, formatlardan gelecek. E, her formatın e, burada tabii joinlemiş oldum bu arada query'ye dikkat ederseniz. E, her formatın neleri var diye bakıyorum. E, saniyede yakalanacak kare sayısı, işte yükseklik, genişlik gibi bilgiler var. Bunları bile almam yeterli. Belki sadece yükseklik, genişlik de yeterli olabilir. Neyse, üçünü alalım biz e, ve bunları birleştirelim. E, bunu bir alıyorum. Diyorum ki işte e, F P S olarak e, bunu göster.
Ee, sonrasında tekrar formats'ın, ups, yanlış yazdım. Ee, yüksekliğini al. Ups, araya bir X koyalım. Sonra da formats'ın genişliğini al. Gibi bir şey e, olabilir. Ve bunu da select etmiş olduk. Böylece grid'e bağlamış olduk. Grid'de zaten auto generate columns true olduğu için otomatik olarak bunların hepsini gösterecek. Projemi bir build ediyorum. Yani gördüğünüz gibi bu kadar basit aslında. Bütün seçenekleri vesaireleri yakalamak. Aynı şeyi e, gerekirse e, mikrofon içinde rahatlıkla e, yapabilirsiniz. Dediğim gibi benim sistemime bağlı şu an sadece tek bir e, kamera olduğu için zaten sadece onun e, ayarları geliyor olacak ve gördüğünüz gibi hepsi de geldi. Kameramın adı webcam'miş basit bir şekilde. Ee, herhangi bir markası falan demek ki driver'ıyla yazılı gelmiyor. Ee, otuz kare saniyede kaydedebiliyor e, ve farklı. Gördüğünüz gibi bazı şeyler iki kere tekrar etmiş. Büyük ihtimalle renk ayarlarından dolayıdır. Biz onları yazdırmadık. Ayrıca e, farklı renk ayarlarını da alabiliyorsunuz. Sanırım en yükseği benim altı yüz kırka dört yüz seksenmiş. Ters yazdırmışım çözünürlüğü ama sorun değil. otuz F P S'te altı yüz kırka dört yüz seksen e, kayıt alabiliyoruz. Şimdi e, bütün bunları yaptıktan sonra görüntüyü nasıl yakalarız e, kısmı tabii ki de önemli. Bunları bir silelim şimdilik isterseniz. Şimdi birincisi, Page Loaded'da hemen görüntü yakalamaya başlayamıyorsunuz. Ee, bir kullanıcı tepkisi sonucunda başlatmanız gerekiyor e, görüntü yakalama işlemini. Çünkü izin de alacaksınız sonuç itibariyle kullanıcıdan. O yüzden Page Load'da hemen bu işlemleri başlatma şansımız e, yok. Görsel kısma geçip şöyle bir e, buton koyalım diyorum. Şu grid'i bir kaldıralım. Ayrıca görüntüyü göstermek için de herhangi bir element kullanabiliyorsunuz. Çünkü görüntüyü ileriki aşamada bir video brush aracılığıyla alacağız. Ve malum video brush'ı da Silverlight uygulamalarında herhangi bir kontrolün herhangi bir e, brush tipindeki özelliğine set edebiliyoruz. O yüzden ben şimdilik bir e, rectangle kullanayım. E, bu rectangle'a da tabii ki bir isim verelim. Dikdörtgen olsun basit bir şekilde. Bu rectangle'ın altına da bir tane buton koyayım. Adı da B T N tıkla olsun şimdilik. Content olarak da tıkla diyelim. Bu ikisini isterseniz bir ne yapalım? Aslında böyle kalabilir de stack panel içerisine de koyabiliriz. Alt alta konsun. Ee, tabii bu dikdörtgene bir genişlik yükseklik de vermek lazım. E, iki yüze iki yüz olsun. E, düğmeninki çok e, önemli değildir diye tahmin ediyorum. İsterseniz görsel kısımdan bir bakalım. Evet, şu yukarıdaki rectangle, aşağıdaki de düğmemiz oldu. Şimdi düğmeye basıldığında Benim hemen bir izin istemem lazım ama onun öncesinde acaba iznim var mı? Ya da kontrol etmem lazım. Çünkü daha önce de izin istemiş olabilirim aynı uygulama içerisinde. Ee, hani düğmeye ilk kere tıklandığında iki kere kullanıcıdan izin istemeyelim. O yüzden hemen bir e, izin var mı diye e, atıyorum, bir boolean tanımlayalım. Bunu da eşittir diyorum. Capture Device Configuration üzerinden gidip Allow Device Access'i ona bir eşitliyorum. Ee, ondan sonra eğer e, izin yok ise şöyle yapalım. İzin istemem lazım. Capture Device Configuration üzerinden bu sefer Request Device Access e, diyorum. Artık iznim e, vardır e, diye tahmin ediyoruz. Bu arada şöyle de yapabiliriz. Request Device Access çünkü geriye bir boolean döndürülüyor. Şöyle eşitleyelim. Ve sonrasında tekrar e, kontrol edelim isterseniz. Çünkü kullanıcı izin vermemiş de olabilir bu arada. Eğer e, izin verilmiş ise artık bu noktadan sonra işlemlerimi yapmaya e, başlayabilirim. Hatırlarsanız e, get default video e, device şeklinde e, bir metodumuz vardı. O yüzden onunla e, varsayılan ayarlarla gelen, varsayılan ayarları da kullanıcı nasıl değiştirebilir ondan da bahsedeceğim. E, cihazı bir alalım. Capture Device Configuration üzerinden tekrardan Get Default Video Capture Device'ı alıyorum. Device'ı almanız yetmiyor. Çünkü e, bir sistemdeki e, bir numaralı webcam ile iki numaralı ses e, kayıt device'ını eşleştiriyor olabilirsiniz. E, kayıt mekanizması için ayrıca bir de e, capture source oluşturmanız gerekiyor. Kaynak e, diyelim, as new capture source olarak e, yaratalım. Şurada hemen aşağıda görüyorsunuz. Sonra bu kaynağın e, nerelerden, bakın audio capture device ve nerelerden video capture device, videoyu audio'yu nereden alacağını belirtiyorsunuz. Biz de şimdilik audio ile pek işimiz olmadığı için sadece e, videoyu set edeceğiz. Bu cihazdan video alacağız. Videomuzu aldıktan sonra da tabii ki bunu bir e, video brush aracılığıyla göstermemiz gerekecek. O nedenle hemen aşağı inelim. Ee, bir tane video brush yaratacağız. Ee, adı fırça olsun. As new video brush diyorum. Video brush'ı dedikten sonra hızlı bir şekilde onun source'unu yukarıdaki kaynaktan almam gerek. Böylece yukarıdaki kaynaktan e, videomu da aldım. Tabii kaynağın capture işlemini başlatmam gerekecek. O yüzden burada bir start diyorum. Bunu sonrasında durdurabilirsiniz de. Şimdi kaynağım elimde var. Yani e, aldım, hatta video brush'ı çevirdim. Video brush'ım elimde var diyelim son olarak. Bunu ne yapacağım? Örneğin dikdörtgenin e, fill özelliğine söz konusu video brush'ı, yani fırçamı vereceğim ve işlemi bitirmiş olacağım. Böylece Şu an bu uygulamamız izin istiyor. Yakalıyor görüntüyü ve dikdörtgen içerisinde gösteriyor. İşin güzel tarafı, bütün bu mekanizma çalışırken ben şu an kendimi size göstermek istemiyorum. O nedenle başka bir özelliği daha bu demo içerisinde göstereceğim. O da şu. Şimdi bu hala bir rectangle olduğuna göre biz bu rectangle'a rahatlıkla pixel shader efektleri de verebiliriz. Şöyle geçelim. Rectangle nokta effect diyoruz. Neler geliyor? İşte default gelenler blur effect örneğin. Radius olarak yirmiyi vereyim. Şöyle bolca bir blur atalım elimizdeki e, videoya. Evet, bu işlemimiz tamam. Şimdi geri geçiyorum ve uygulamamı build ediyorum. Hemen View in Browser diyerek başlatalım, bakalım ne oluyor. Zaten büyük ihtimalle şu an e, bulunduğum yerdeki tavanı e, görüyor olacaksınız diye tahmin ediyorum. E, laptop üzerine entegre olduğu için webcam e, açıyı ayarlamak gerekiyor normalde. Şimdi tıklaya bastığımda e, izin kontrolü yapacak. Ups, yapmıyor. Neden? Geri gelelim. Oh, main page load'da koymuşum ben bunları. E, B T N tıklanın clean'e koymamız lazım. Dediğim gibi main page load'da koyunca çalışmıyor hiçbiri. Hemen şunların hepsini birden alalım ve click'e koyalım. Build edelim. Tekrar çalıştırıyorum. Tıkla dediğim anda evet, bakın benden e, izin istiyor. Kamera ve mikrofon access'i için izin veriyor musun diyor. Fark etmiyor. Kamera veya mikrofon için beraber e, veriyorsunuz. Ayrı ayrı izin isteyemiyorsunuz. Yes dedim. Şu anda görüntüyü aldı. Evet, gördüğünüz gibi yukarıda beni e, blurlu bir şekilde, epey bir blurlu hatta şu an e, görüyorsunuz. El sallıyorum. E, gizli bir ortamdayım diyelim. O nedenle e, kendimi göstermek istemiyorum. Şimdi Ee, tabii bu görüntüyü e, bu görüntüden kare e, alabiliyor olmak e, önemli. Bunun iki ayrı e, metodu var özünde. Birincisi e, doğrudan kaynak üzerinden yapabiliyorsunuz bunu ama kaynak üzerinden yaparsanız bu blur efektini vesaire e, kaybediyorsunuz. Şöyle kapatayım isterseniz. Ve bu işlemi nasıl yapabiliyoruz aslında bir bakalım. Bunun için başka bir düğme daha koymamız lazım. E, o nedenle XAML tarafına bir geçiyorum. Bir tane daha e, düğme alacağım. Şu loading işlemi biterse. Evet, şu düğmeden e, bir tane daha alalım. Ve buraya Fotoğraf çek diyelim. E, bu da tıkla iki falan olsun şimdilik, çok önemli değil. E, fotoğrafı çektikten sonra nereye koyacağız? Tabii o da önemli. Fotoğrafı çektikten sonra da göstermek için e, olmadı stack panelin dışına e, bir image nesnesi koyalım, overlay. E, image x iki nokta name photo diyelim. Hatta başına da img koyalım da e, ortalık karışmasın. Img tamam, e, yüze yüz olsun. E, horizontal alignment'ı right olsun. Vertical alignment'ı da top olsun. Ve şöyle yukarıda bir yerlerde dursun. Evet, şu üst köşede. Çok güzel. Tamam. Şimdi geri dönüyoruz buraya. B T N tıkla ikinin click'inde benim kaynaktan almam lazım fotoğrafı dediğim gibi. Şimdi kaynak hatırlarsanız buradaydı. Bu kaynağı dışarı alacağım. Böylece aşağıdaki event'tan da rahatlıkla e, buna ulaşabileceğim. E, if diyelim, kaynak üzerinde büyük ihtimalle bir şeyler vardır e, diye düşünüyorum ki burada state varmış. E, eşittir diyorum. Bakın started, stopped vesaire durumunu alabiliyoruz. Eğer started ise tabii ki benim e, görüntü alıyor olmam lazım. O nedenle e, onu da bir e, kontrol ediyorum. Sonrasında tekrar kaynak üzerinden gittiğimde bakın orada ilginç bir e, metot daha var. O da asenkron capture image şeklinde. Asenkron olarak bir resim, e, fotoğraf yakalamamızı e, sağlıyor özünde. Hemen onu çağırıyorum. Benden bir e, callback istiyor doğal olarak. O yüzden e, bir callback yazmaya başlıyorum. Şimdi callback'ler malum e, default olarak e, ayrı bir e, thread'de çalışır biliyorsunuz. U I thread'de çalışmaz. O nedenle burada da e, bir dispatcher kullanarak U I thread'e geri dönmem lazım ki e, ben rahatlıkla e, elimdeki e, U I elementlere ulaşabileyim. Buna da begin invoke diyorum. Bu da tabii ki bir e, benden action istiyor diyelim. Ee, burada da ne yapacağım? Artık e, imajıma ulaşabilirim. Image photo nokta source dedikten sonra e, yukarıdaki foto arkadaşı kendisine source olarak iletiyorum. Aslında bu kadar kolay. Asenkron bir capture işlemi başlattık. Capture işlemi bitince fotoğrafı aldık. Geri döndürdük U I thread'e dispatcher sayesinde ve onu da fotoğrafımıza eşitledik. E, build edelim. Kaynak üzerinden yaptığımız için uyguladığımız e, blur efekti e, çalışmayacak tabii ki. Aldığımız e, screenshot'ta diyelim.
View in Browser diyelim. Şimdi tabii merak ediyorsunuz. E, bu efekti uygulanmayacağına göre beni e, göreceğinizi e, düşündüğünüzü e, zannediyorum. Ama maalesef göremeyeceksiniz. E, yes diyelim. Evet. Şimdi evet, görüntü geldi. E, şimdi diyelim ki ben size şöyle e, güzel bir reklam e, göstereyim. Bunun fotoğrafını çekmek istiyoruz. Hemen kare ala tıklıyorum ve gördüğünüz gibi yan tarafta e, fotoğrafımız çıktı. The Next Web e, olarak Mix konferansından ufak bir logo görmüş oldunuz böylece. Ee, hani fotoğraf almak bu kadar kolay. Bu fotoğrafı tabii ki kaydedebilirsiniz, server'a yollayabilirsiniz. Belki image processing yapıyor olabilirsiniz. Bu bir barkod olabilirdi bu arada. Hani farklı bir iş uygulamasında barkodu gösterdiğiniz anda e, hani onu check edip okuyup hemen bir ürünün ürünle ilgili bir işlem yapıyor da olabilirsiniz. Rahatlıkla bunları yakalayabiliyorsunuz. Ha peki e, bunun blurlu halini yakalamak isterseniz, yani üzerine belki bir logo koymuştunuz, bir şeyler yapmıştınız vesaire. Son halini yakalamak isterseniz bu sefer biraz daha e, farklı bir taktik uygulamak gerekiyor. Örneğin şunu ben hemen bir e, comment edeyim ve aşağıya doğru gidelim. Bu sefer Silverlight üçteki e, Writable Bitmap e, sınıfını kullanabiliyoruz. Writable Bitmap sınıfını e, şöyle ilerletebiliriz. E, ne diyelim? Image yerine I M M diyelim, atıyorum. E, as new e, writable, yanlış yazmayalım da, writable bitmap diyelim. Hemen bakıyoruz. System Windows Media Imaging'in altında, yukarı alalım onu. Ee, bizden ne istiyor? Bir aslında U I element istiyor. Şöyle constructor'ına gidersek biz ne vereceğiz? Bizim dikdörtgenden görüntü almak istiyoruz diyoruz. Herhangi bir e, transform olmayacak. O yüzden buraya bir nothing verelim. Bunu aldıktan sonra da yapacağım şey e, aslında yine basit. E, source olarak e, bu I M M arkadaşı verebilirim. Bu kadar basit. Writable bitmap'le ekrandaki dikdörtgenimin görselliğini aldım ve e, fotoğrafımı aktarıyorum. Tekrardan build ediyorum ve projemi çalıştırıyorum. İzin verelim. Evet, beni e, tekrar görüyorsunuz. E, şöyle bir el kaldıralım. Bir şeyler yapalım. Fotoğraf çek dedik ve gördüğünüz gibi yan tarafa fotoğraf geldi blurlu haliyle. E, farklı pixel shader efektleri uyguluyor olabilirsiniz. Custom vesaire. E, chroma key efekti ilginç olabilir. E, belirli bir rengi temizleyip belki fon, e, fonu değiştirmek gibi işlemler, e, ilginç şeyler yapılabilir. Fakat baktığınızda e, gördüğünüz gibi epey bir basit. Webcam'e erişmek de basit. Oradaki görüntüyü almak da basit. Fotoğraf çekmek de basit. İster Kaynak üzerindeki hazır asenkron metodu kullanın. İster e, eski writable bitmap metodunu kullanın. Rahatlıkla alabilirsiniz. Ve unutmayın ki bütün görüntüyü bir rectangle içerisine yansıtmıştık. O rectangle'a animasyonlar yapıyor olabilirsiniz. Üç boyutlu ortamda e, koordinatlarını değiştirmiş olabilirsiniz vesaire vesaire. Her türlü atraksiyon yapılmış e, olabilir. Evet, e, umarım bu görsel dersimiz de faydalı olmuştur. E, başka bir görsel derste görüşmek üzere.